Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Destan'ın e, edebiyatlara göre ayrımlarına bakacağız. Dünya edebiyatında ve Türk edebiyatına göre ayıracağız arkadaşlar. Doğal ve yapay olarak da ayıracağız arkadaşlar. Evet. Şimdi izleyin arkadaşlar. Ee, şöyle diyorum. Türk edebiyatı destan diyorum. Türk edebiyatında Türk edebiyatında destan. Türk edebiyatında destan arkadaşlar, bu bir daha kendi içinde ayrılıyor. Şöyle ayrılıyor. Hemen söyleyeyim. İlk önce şöyle diyelim. İslamiyet öncesi. Şuraya da İslamiyet sonrası diyelim. İslamiyet öncesinde yine ayrılıyor. Nasıl ayrılıyor bu sefer de? Bu sefer de kendi topluluklarına göre ayrılıyor. Nasıl yani? Şöyle. Kendi topluluklarına göre derken şöyle hemen yazalım. Birincisi nedir? Altay Yakut dönemi. Evet, buradaki destanlarımızı hemen yazalım arkadaşlar. Altay Yakut dönemindeki destanımız arkadaşlar, Yaratılış destanımız. Şuraya yazalım. Biraz büyük yazalım. Yaratılış ve C N P destan. Destanın adı. İkinci dönem arkadaşlar Saka dönemi. Hemen onu da yazalım. Saka dönemi. Saka döneminde arkadaşlar Alper Tunga, Alper Tunga ve Şu destanı var. Saka döneminden sonra arkadaşlar hemen ardından Hun dönemi geliyor. Hun döneminde ise arkadaşlar Göktürk var. Bir de ne var arkadaşlar? Ergen, çok özür dilerim. Hun döneminde arkadaşlar Oğuz Kağan, bir de Attila var arkadaşlar. Oğuz Kağan, Oğuz Kağan, Attila. Bazı e, bazen Atilla diye okunuyor ama normalde yazılışı Attila, okunuşu da Attila. Göktürk'e geçiyoruz arkadaşlar. Göktürk'te arkadaşlar hemen söyleyelim. Ergenekon ve Bozkurt destanı. Bozkurt, Ergenekon.
Bozkurt'tan sonra ise arkadaşlar Uygur dönemi geliyor ve biz bu İslamiyet öncesini kapatıyoruz. Uygur döneminde ise arkadaşlar Türeyiş ve Göç destanı var. Ve Göç destanı var. İslamiyet sonrasında arkadaşlar hemen Karahanlı diye başlıyoruz. Karahanlı. Karahanlı döneminde arkadaşlar hangi destanımız var? Tabii ki de Saltuk Buğrahan destanımız var. Yazıyorum. Saltuk Buğrahan. Karahanlı döneminden sonra arkadaşlar Kırgız dönemi var. Kırgız dönemi de Kırgız döneminde ise arkadaşlar en uzun destan nedir? Manas destanı. Manas destanı. Kırgız döneminden sonra arkadaşlar Moğol dönemi geçiyoruz. Moğol dönemi, Moğol yazalım. Hmm. Moğol döneminde ise arkadaşlar daha çok Cengiz Han destanı var. Cengiz Han destanı. Bu Cengiz Han destanından sonra ise arkadaşlar hangi hangi dönemimiz geliyor? Tatar Kırım. Tatar Kırım dönemimiz geliyor arkadaşlar. Bu Tatar Kırım'da Timur ve Edige destanı var. Onu da yazalım. Timur ve Edige destanı. Evet arkadaşlar, Tatar Kırım destanını da bitirdikten sonra Selçuklu Beylikleri dönemi var. Burada da hemen onları da söyleyelim. Üç tane destanımız var. Seyyid Battal Gazi, Danışment Gazi ve Köroğlu. Battal Gazi diyelim. Danışment Gazi ve Köroğlu dedik arkadaşlar. Yani Türk Edebiyatı'nda destan İslamiyet öncesi ve İslamiyet sonrası olarak ayrıldı arkadaşlar. Hemen sonra ise arkadaşlar Altay Yakut dönemi, Saka dönemi, Hun dönemi, Göktürk ve Uygur dönemi olarak ayrıldı. Destanlarımızı yazdık. Karahanlı döneminde ise arkadaşlar e, Saltuk Buğrahan olduğunu söyledik. Bunlar nedir? İslamiyet sonrasıdır. Kırgız dönemi, Moğol dönemi, Tatar Kırım dönemi, Selçuklu Beylikleri döneminde yazdık. Türk Edebiyatı'nda destan. Bunlar hangileri diyoruz? Bir doğal var, bir yapay var. Bunlar tabii ki de arkadaşlar e, İslamiyet öncesi ve İslamiyet sonrası dedik arkadaşlar. Bunlar daha çok, hemen arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Ee, Ben size destanın aşamalarını söylemişim. Onları da söyleyeceğim arkadaşlar. Bunlar daha çok doğal destanlar. Doğal destanlar olduğunu unutmayın. Bunu yazmamışız, yazalım. Doğal destanlardır. Bir de arkadaşlar destanın aşamaları var. Şuraya şöyle not olarak yazalım. Bir yan onu anlatmadığımı fark etmişim. Evet. E, destanın aşamaları. Destanın üç aşaması vardır. bir arkadaşlar, iki ve üç. Birinci aşama arkadaşlar daha çok adı nedir? Ee, adı arkadaşlar çekirdek ya da doğuş diyebiliriz. Doğuş da diyebiliriz. İkinci aşamamız yayılma. Üçüncü aşamamız da derlenmedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.